Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi Kuzey Ay düğümlerinize göre bir açılım yapmaya niyet ettim. Neden Kuzey Ay düğümlerimiz? Çünkü 5-5 enerjimiz mevcut şu anda. <clears throat> 5 enerjisi Aziz enerjisidir arkadaşlar. Aziz, bizler düşük bilinçteyken tutunduğumuz aile yapısı, kültürel yapı, şöyle olmalı, böyle olmalı kalıplarımızı temsil eder aslında. Ve bu enerjideyken biz Güneş burcumuzda oluruz. Güneş burcu kişiliğimizi taşıyor oluruz. Daha sonra yolda birazcık ilerlemeye başlayınca, biraz daha ruhsal bir yola girmeye başladıkça Güneş burcu kişiliğimiz kırılmaya başlar. Oradaki algılarımız ve tutunduğumuz şeyler kırılmaya başlar. Çünkü bunun kırılmasına neden olan olaylar, durumlar yaşamaya aslında bu Satürn'le oluyor. Çünkü Kuzey Ay düğümlerimizde bir Satürn etkisi gibi çalışır hayatlarımızda. Bu tür değişimlere gitmeye başlarız. Güney Ay düğümü alanımız bizim alışkanlık alanlarımız oluyor genelde. Kuzeye gitmek biraz zordur. Zorlar ilk etapta. Ama ruhsal yolculuğun tadını almaya başladıkça, azizimiz gelişmeye başladıkça, Aziz bize nasıl gelir? Rehberlerle gelir. Kendi içsel kurduğumuz bağla, belirli idraklerle gelir. Olayları yorumlama ve onların okumasıyla gelir hayatlarımızda. <clears throat> Aziz enerjisi bizde böyle çoğalır. Bu her birimizin içinde olan bir enerjidir. Şimdi Kuzey Ay düğüm terazi burçları için olacak bu okuma. Arkadaşlar bu genel bir okuma ve kime ihtiyacı varsa ona gidecektir. Şimdi 5-5 enerjisi de şu şekildedir. Aziz vardır ve 55 olunca bu harekete, eyleme dökülmeye başlar. Yani yüksek ihtimal belirli bir hareket enerjisini çalıştırmış arkadaşlarda bu yoğun bir şekilde çıkıyor olacak. Mesela çok enteresandır. Az önce Kuzey Ay düğüm Akrep'te bir eril enerjimiz çıktı ilk defa. Harekete geçen bir enerji olarak. Bakalım sizin yolunuzda Kuzey Ay düğümü terazide <clears throat> kimlerin ne duyması gerekiyorsa, gerçekten duyması gereken öncelik neyse ona gidecektir. Enerjinin akışı size uyuyorsa bunu hayatınıza istediğiniz gibi oturtabilirsiniz. Bu bir olay olur, durum olur. Çünkü enerji aslında bizde ruhsal yolculuğumuzda zaten belirli bir bilince geldiğimizde biz bunu kendimizle hemhal olarak yaşarız. Her zaman insanlarla yaşanılmaz bazı durumlar. Evet. <clears throat> Şimdi Kuzey Ay düğümü terazi bakalım. Bize ne bilgi verecek? Kılıç Kralı çıktı. Para dokuzlusu çıktı. Azize çıktı. Kılıç dokuzlusu çıktı. Dünya çıktı. Kupası çıktı. Parası çıktı. Şeytan çıktı. Kılıç onlusu çıktı. Kupa kraliçesi çıktı.
Evet ve para kraliçesi çıktı. Bir tane daha çekme isteği geldi. Kupa dokuzlusu çıktı. Evet, burada birçok kraliçesini aktive etmeye başlayan bir grup arkadaş var. Şimdi burada ortada, merkezde kapanan bir döngüyü görüyorum. Bu döngü gerçekten sınır çektiğiniz, para dokuzlusuna kadar emek verdiğiniz bir alan. Meyvelerini beklediğiniz bir alan. Ama burada Azize'den gelen bir bilgiyle, üst benliğinizden gelen bir bilgiyle bir kılıç çalıştırdığınızı görüyorum. Bu bir durum olabilir, olay olabilir, kişi olabilir. Çünkü dünya planında bir kılıç dokuzlusu görüyorum. Burada kılıç dokuzlusuna kadar bir acı çekilmiş. Kılıç dokuzlusu bana hep böyle şey hissettirir. Şiddetli bir şey hissettirir. Kılıç dokuzlusu acısı. Şiddet görmüş olabilirsiniz dünya planında. Böyle bir durum olabilir bu. Döngünün bir tamamlanması var. Bu döngüyü aslında tamamlamışsınız ve tamamladığınızı idrak ettikten sonra alanınızda kupası ve parasınız direkt açılıyor oluyor. Yani kupasında artık kalp çakranızda, kalpte, ilham alanınızda, o duygu alanınızda bir şeyleri fark etmeye başlıyorsunuz. Parasında, dünya planında elle tutulur. Ne getirir? Karşılaşmalar getirir, insanlar getirir, bilgiler getirir, yolunuza ait bilgiler getirir. Ondan sonra çünkü enerjinizi artık korumayı ve stabilliğe getirmeniz gerekiyordur. Böyle bir durum var. <clears throat> Yine sağ sütuna baktığımızda şeytan, kılıç onlusu ve kupa kraliçesi kartını görüyorum. Burada gerçekten kendi şeytanını yenmiş bir varoluş görüyorum. Bunu nasıl yenmiş? Kendi öz sevgisi ve öz saygısıyla, kendinde o ilahla kurduğu bağlantıyla, gerçek aşkla şeytanını alt etmiş, terk etmiş. Kılıç onlusunda artık bu acıyı terk ediş vardır. Bu dışarıda bir insan olur, bir durum olur, içeride seni acıtan bir durum olur. Fark etmiyor arkadaşlar. Zaten enerjinin finalinde de bir kupa dokuzlusu görüyorum. Yani artık kupa kraliçesinde o öz sevgiden gelen, o ilahi kanaldan gelen bilgiyi, bilgeliği paylaştığını görüyorum. Saçıyorsun artık kupa dokuzlusunu, etrafına saçıyorsun. Para kraliçesinde de alanını koruduğunu, enerjini artık stabil hale getirdiğini görüyorum. Artık para kraliçen de alanında aktive oluyor olmuş. Evet. <clears throat> Devam edelim.
İmparator, Asa Beşlisi, Para Onlusu, Asa Kraliçesi, İlahi Mahkeme, Asa Dörtlüsü. Evet, burada kendinden ilahi adaleti artık uygulatmaya başlayan bilinçli bir varoluş da görmekteyim. Kimle ilgili? İmparatorla ilgili. Evet, burada zaten kendi şeytanını yenmekten bahsediyorduk değil mi? Dışarıdaki sadece birer aslında vesiledir. Burada uzunca süredir senin arkandan iş çeviren, seni asa beşlisinde mücadele alanına atan, duygu, durum, düşünce, insan, bununla ilgili para onlusunda artık belirli bir idrake geldiğini görüyorum. Zaten ilahi mahkemeyle Asa Kraliçe'nin de içinde aktive etmişsin. Hayatı artık daha tutkulu, daha ilham dolu. Asa dörtlüsünde de daha anda olduğunu görüyorum. Tabii bu oldukça ne oluyor? İlahi adalet sürecin işlemeye başlıyor. Kendine ait olan enerji sana geri gelmeye başlıyor. Bu geri geldikçe de para kraliçesinde aslında artık bir stabilliğe geliyorsun enerjinde. Bunu görüyorum. Çok güzel. Evet. Kuzey Ay düğümü terazilerde 5-5 enerjisi güzel bir şeye doğru götürüyor gibi görünüyor. Şimdi buradaki imparator karakteri bana şunu da hissettirdi. Gerçekten bir şiddet döngüsünden de çıkmış olabilirsin arkadaşım. Yani burada seni uzunca süre kısıtlı tutan bir alan. Bu yüzden de kılıç kralını aktive etmek zorunda kalmışsın. Gerçekten keskin bir sınır çekmek durumunda kalmışsın. Bunu görüyorum. Şimdi karşı sana aynı olan enerjiye bakacağım. Bu açılımda böyle bir şey düşünüyorum. Evet, burada sana aynalık yapan, bu durumda sana aynalık yapan enerji neymiş ona bakalım. Evet, şimdi karşı tarafın enerjisine bakıyoruz. Aziz, para dokuzlusu, asa dörtlüsü, kupa ikilisi, asa beşlisi, para onlusu, kılıç yedilisi, asa onlusu, para beşlisi, İmparatoriçe, para kralı. Bir kart daha çekmek istiyorum.
Para şövalyesi. Evet. Evet, bu bayağı stabil bir alanmış aslında. <clears throat> Şimdi önce merkezden başlayalım. Şimdi merkezinde asa dörtlüsü, para dokuzlusu ve aziz var. Bu enerjinin, bu bir birliktelik, bir aile olabilir, bir yuva olabilir. Uzunca süredir emek verilmiş bir yer olabilir. Burada bir aziz enerjisinin çalıştırıldığını görüyorum. Birazcık böyle kendi kültürel altyapısını, çünkü iki tarafında asa beşlisi ve kılıç yedilisini görüyorum. Burada kılıç yedilisinde dediğim dedik bir karakter var. Asa beşlisinde bununla ilgili bir mücadele. Çünkü imparator sana bu şekilde yansıyor. Yani seni kısıtlayan bir alan bu. Kısıtlayan bir alan. Dünya planında duygusal olarak seninle tamamlandığını düşünen bir varoluş bu. Para onlusunda da bunu korumaya çalıştığını görüyorum. Bunu korumaya çalıştığını görüyorum. Yani bağlantıyı koparmak istemeyen bir alan görüyorum. Burada sağ sütununda İmparatoriçe, para beşlisi ve asa onlusu çıktı. Burada verilen emekleri düşünüyor, verdiğin emekleri düşünüyor. Senin imparatoriçe olduğuna uyanmış bir varoluş görüyorum. Asa onlusunda kendine yük olmuş bazı fikir, düşünce, duygu, durum vesaire olduğunu düşünüyorum. Para kralı ve para şövalyesinde de bu stabilliği, aranızdaki bu stabil durum neyse bunu bozmamak istediği için para şövalyesinde bir hareket enerjisinin olacağını görüyorum. Evet. Burada çok fazla paralar çıktı. Onda imparator, yani senin alanında imparator, onun alanında imparatoriçe çıktı. Şimdi burada biraz daha bilgi alacağım. Burada biraz daha bilgi alacağım. Kılıç beşlisi, kupa yedilisi, kılıç kralı, deli, kupa kralı, asa altılısı. Şimdi burada karşının duygularını uyanacağı yeni bir başlangıç dönemi görülüyor. Şu anda alanlarınızı koruyor olabilirsiniz. Kılıç beşlisi ve kılıç kralında bir alan mücadelesi var burada. Kesinlikle verilen bir alan mücadelesi var. Ama bir şekilde kupa kralına geleceği görünüyor aslında. Karşı tarafın, karşı enerjinin duygularına geleceği görünüyor. Asa altılısıyla da bununla ilgili bir hareketi olacağını düşünüyorum.
Asa üçlüsü. Evet, şu anda bu konuda düşündüğü bir durumda. Seni kılıç kraliçesi olarak görüyor. Kesinlikle kılıç asında kestirip atılan bir durum olarak görüyor bu durumu. Kestirip attı beni diyor. Ve bu yüzden asa üçlüsünde birazcık böyle gelgitler yaşıyor. Ne yapmalıyım diye gelgitler yaşıyor. Hep asalar konuşuyor. Sonunda asa ikilisinde net bir karar burada olacak. Bir karara varılacak burada. Karşı enerjide bunu görüyorum. Bu karar seninle mi ilgili? Onu da bilmiyorum ama onun alanında da bir parası enerjisi çıktı. Yani bir şey de artık stabilleşecek gibi bazı durumlar. <clears throat> Ama bu yavaş yavaş asa prensi adımlarıyla olacak gibi görünüyor. Ve daha sonra asa ikilisinde artık net bir şekilde bir karara varıp bununla ilgili bir yola çıkma var. Gene enerjinin bitiminde de bir para şövalyesini görmüştüm. Yani bu stabilliğin aslında bitmesini istemeyen bir enerji var. Çünkü senin imparatoriçe olduğuna uyanmış gibi duruyor bu enerji. Şu anda iç mücadelesi veriyor. Bolca iç mücadelesi veriyor. Biraz böyle dışarıdan fikir almaya kapalı bir enerji gibi görünüyor. Yüksek ihtimal bu yüzden de biraz sürecinizi bozmuş olabilir bu enerji. Evet. Burada imparator ve imparatoriçe çıktı karşılıklı arkadaşlar. Çok enteresan. Evet. Burada karşılıklı tekamül eden bir çift olabilir. Çünkü yeni bir bağlantı değil bu. Alanlarınızda yeni bir enerji şu anda çıkmıyor. Bunu gördüm. Şimdi senin kartlarına devam edeyim. Sendeki durum nedir? Senin için ne mesajı almamız gerekiyor bu durumla ilgili? Bir bakalım. Kılıç ası, zihinsel bir aydınlanma yaşıyorsun. Çünkü elinin kolunun bağlı olduğu bir durum yaşamışsın. Bundan kurtuldukça asa şövalyesi, yani hayattaki ilham alanının aslında açılmaya başlıyor. Kupa beşlisinde duygusal kayıp yaşıyorsun, yaşadığını düşünüyorsun. Aslında burada bunları fark ettikçe bazı aydınlanmalar yaşıyorsun. Seni kısıtlayan şeylerle ilgili aydınlanmalar yaşıyorsun. Kılıç üçlüsünde bir ihanet gibi acı çektiğini görüyorum. Ama bunların her birini para sekizlisi enerjisinde de bunu görüyorum. Her birini artık izleyip hayat hikayeni izlemeye başladığım bir dönem görüyorum. Zaten Kuzey Ay düğümü bilincine gelmeye başladıkça, güneş kişiliğinden çıkmaya başladıkça biraz daha para sekizlisi içimizde canlanır, bir izleriz. Ne yaptık, ne ettik, hayat yolumuz nasıldı, ben kimim, hayata gelme amacım nedir? Bunları sorgulamaya başladığımız dönemler başlar. Burada aşıklar çıktı. Ayrıyetten arkadaşım.
Burada bağlantınızla ilgili, çünkü Aşıklar Asası'yla birlikte çıktı. Bağlantınızla ilgili burada bazı bilgiler alıyor olabilirsiniz. Bazı aydınlanmalar yaşıyor olabilirsiniz. Bunu görüyorum. Evet. Evet, bu kime gidecek bilmiyorum. Ama böyle bir durum var. Bu uzun zamandan beri alanında stabil olan bir enerji. Burada bir aşıklar bağlantısı olabilir. Tabii karşı tarafta böyle bir durum çıkmadı. Daha o idrake gelmemiş olabilir. Ama senin imparatoriçe olduğunu biliyor. Alanını besleyen dişil enerji olduğunu biliyor. Bunları ayıkmış, bunları düşünüyor. Bu durumu kaybetmek istemiyor. Tabii bunlarla mücadele verdikçe aslında o içindeki o kalıplarıyla, şeyleriyle, asa beşlisinde mücadele verdikçe içindeki kupa kralının açılacağı bir sürecin olduğunu görüyorum, olacağını görüyorum. Evet, kimlere gidecekse şifa olsun arkadaşlar. Birebir kendinize uyum sağlamasını istiyorsanız bana mailden ulaşabilirsiniz. Burada ben tamamen kişilere özel öncelikle bir analiz çalışması yapmaktayım. O analiz çalışmasının üzerine biz tarot okuması yapıyoruz. Tarottaki enerji akışlarını biz bu şekilde kullanıyoruz. Yolculuğumuza adım olması adına burada aziz enerjinize katkı sağlamak için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kim hangi gruba gidecek bilmiyorum. Şifa olsun. Kolaylıklar diliyorum. Biraz zorlu bir mücadele döneminden çıktığını görüyorum. Özellikle dünya planındaki kılıç dokuzlusunda kılıç dokuzlusu bana hep öyle bir enerji gibi gelir. Sonuçta benim kendi enerjilerime bağladığım için kartlara hani böyle şiddet görmüş olabilirsin, kısıtlama görmüş olabilirsin. Hani değişik bir yansıma gelmiş olabilir. Burada kılıçlar yoğun çünkü. Evet. <clears throat> Şifa olsun arkadaşım. Sevgiyle.